Hayırdır bu ne?
Annemin işleri işte. Damat çeyiziymiş.
E, kendi... Onlar niye gelmedi?
Ya çok istedi de hele Zeynep'e evlenme teklif ettiğini duyunca hemen çıkalım gidelim dedi. Ama kaç gündür hasta yatıyordu. Ben de o halde yola çıksın istemedim.
Tamam ben ararım onu.
Ha bir de hiç aramıyorsun diye bunu yolladı. Benim şimdi bir işim var. Sonra görüşürüz.
Oğlum. Aslan oğlum. Halil'im. Gelip seni son bir kez göresim vardı. Nasıl da burnumda tütüyordu. Ama kısmet değilmiş. İster miydin, memnun olur muydun bilmiyorum tabii. Uzak da olsak gözlerimiz görüyor çok şükür. Sen başka insanları ailen seçmişsin. Olsun. Sen mutlu ol da Halil'imin mutlu olduğunu bileyim, o bana yeter. Onun için şayet sözümün bir kıymeti varsa tek diyeceğim. Zeynep'e sahip çık. O kız senin için büyük şans. Bir gün çıkar da ziyaretimize gelirseniz başımızın üstünde ikinizi de bağrımıza basarız. El üstünde tutarız. Onun için bizi unutma oğlum. Bizi unutma. O bana yeter.
Zeyno, iyi ki nişan bayramını törenini burada yaptık ha. Baksana saray gibi değil mi? Neler de var neler. <laughs> Bizim eve sığmazdı ki bu yemekler.
Ay Kadir'cim aşk olsun. Zeynep benim kızım gibi. Değil mi hayatım? Ona az bile.
Ejder meyvesi nerede? Papaya vardı hani.
Ondan yok bugün.
Ya oğlum bırak şimdi ejder şeyini falan da hadi baban, bak babanın yanında biz sana yer ayırdık, yürü. Lan ne zaman yedin ejder bir şey? Geç, geç otur şuraya. Kalkma.
Merhaba, merhaba.
Türkan, o kadın buraya gelmeye kalkmaz değil mi?
Melek mi?
Hı.
Hele bir denesin baba.
Ah.
İyi akşamlar herkese.
Bir şeyler iç istiyorsan orada.
Kadir, ne oldu oğlum? Birini mi gördün?
Keşke görmeseydim baba, evet. Ben havaya bakayım hepsi.
Ben sana sonra anlatırım baba. Ucu meleğe dokunuyor.
Hı.
Aa, damat bey ve yakınları da geldiler hediyeleriyle.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Merhabalar.
Aa, alın bunları. Abinin geleceğini bilmiyordum. Anneniz ve kız kardeşleriniz yoklar mı?
Ailemi temsilen ben geldim. Annem ısrar etti. Nişandır, düğündür, böyle şeyler mühim.
Hoş geldiniz. Buyurun. Neden söylemedin geleceğini?
Çat kapı geldi, geri dönme deseydim.
Geç.
Aşkım.
Nimet. Ee, Ozan Bey'in abisi mi? Annesi nerede? Niye gelmemişler?
Yani bilemiyorum anne ama Sitare Hanım varken bana ne hacet demiş olabilir belki. Bilemedim.
Merhaba.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Gecenin kazananı mı kurbanı mı? Çok yakında belli olacak bakalım.
Müjgan, hoş geldin.
Hoş bulduk tatlım. Tebrikler. Prensesi kaptın.
Kaptım değil mi?
Bu arada içeride durumlar nasıl? Linç yemem değil mi?
Linç mi? Ne alaka?
İşte tam aradığım kavalye.
Önden buyur.